Herkese merhaba, ben Emrullah Uğur. Aydın İF T V A I Horizon programına hoş geldiniz. Bu programda yapay zeka araçlarıyla alakalı ayrıntılı bilgiler bulacaksınız ve bunları nasıl kullanmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Bugün size ChatGPT üzerinden G P T oluşturmayı anlatacağım. G P T oluşturmak şu anlama geliyor. Hani siz ChatGPT'ye giriyorsunuz, Gemini'ye veya farklı bir yapay zekaya giriyorsunuz ve soru soruyorsunuz. O soruya hızlı bir biçimde cevap alabiliyorsunuz. Çünkü oradaki milyarlarca veriyi kullanarak yapay zeka araçları size cevap veriyor. G P T oluşturma kısmı da aslında buna benzer. Sizin eklediğiniz içeriğe göre, belgeye göre veya web sitesine, videoya göre size cevap veriyor. Şimdi size nasıl G P T oluşturulur onu anlatacağım. İlk başta girmemiz gereken adres chat G P T nokta com. Girdikten sonra sol kısımda G P T'ler kısmını görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra yukarıda oluştur kısmı var. Bu G P T'lerim kısmında daha önce oluşturmuş olduğunuz G P T varsa eğer onları görüp düzenleyebiliyorsunuz. Oluştur'a tıklıyoruz. Bu kısımda direkt hem oluştur kısmı var hem de yapılandır kısmı var. Bizi asıl ilgilendiren kısım yapılandır kısmı. Buraya girdikten sonra burada artı kısmına G P T'mizin logosunu ekleyebiliyoruz. Yani kendi isterseniz kendi fotoğrafınızı koyabilirsiniz veya farklı bir oluşturmuş olduğunuz logoyu ekleyebilirsiniz. Diğer bir kısım isim. Yani G P T'nize isim ver kısmı. Buraya direkt G P T ile alakalı deneme G P T diyebilirim. Daha sonrasında açıklama kısmında bu G P T ne işe yarıyor, ne yapıyor, hangi sorulara cevap veriyor bunları görebilirsiniz. Açıklama kısmına bu bir denemedir yazıyorum. Zaten sağ kısımda ise ön izlemeyi görüyorsunuz. Yani siz bu G P T'yi oluşturduktan sonra bu G P T'yi gönderdiğiniz kişiler bu ana sayfayı görecekler. Talimatlar kısmı çok çok önemli bir kısım. Talimatlar kısmı şu işe yarıyor. ChatGPT sizin burada G P T oluşturmanızı sağlıyor. Aynı zamanda talimatlar kısmında ise bu G P T'nin nasıl davranması gerektiğini size söylüyor. Sizin buraya eklemiş olduğunuz talimatlar sayesinde oluşturmuş olduğunuz G P T sizin talimatlarınızın dışına çıkamıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Yani diyelim ki, hatta hemen bir örnek göstereceğim G P T oluşturduktan sonra talimatıma şunu yazacağım. Bana şöyle devam edelim. Bana, bana elma hakkında hiçbir bilgi verme diyorum. Ben buraya bana elma hakkında hiçbir bilgi verme dediğim için G P T oluşturduktan sonra G P T'ye yazdığımda bana elma hakkında bilgi verir misin dediğimde bana elma hakkında bilgi vermeyecek.
Konuşma başlatıcılar, tıklanabilir butonlar diyebiliriz. Şurada gördüğünüz üzere hemen oluşturuyor. Tıklanabilir bir buton oluşturduk merhaba diye. Ben buna tıkladığımda direkt otomatik olarak merhaba mesajı G P T'ye yazılacak. Daha sonrasında dosya yükle kısmı bizim için en önemli olan kısım. Dosya yükle kısmı şu yüzden önemli. Sizin eklemiş olduğunuz belgeler G P T'yi geliştiren şeyler. Yani ChatGPT milyarlarca bilgiyi işliyor. Siz buraya eklediğiniz dosyalarla G P T'nizi işleyebiliyorsunuz. Yani şöyle ki eklemiş olduğunuz bir P D F'e göre sadece bu P D F'ten cevap ver dediğimizde G P T'miz sadece bu P D F'e göre cevap veriyor. Önerilen model kısmı çok önemli bir kısım değil. Zaten siz ChatGPT beş ile çalışacaksınız. Ama insanlar girdiği zaman burada istediği modeli kullanabilsinler. Bu çok önemli bir kısım. Yetenekler kısmı ise aslında burada hepsini kapatabiliriz. Web araması kısmını kapatmanızı öneriyorum. Çünkü şöyle, web araması yaptığı zaman sizin istemediğiniz şeylere cevap verebilir. Yani dosyaları eklediniz ama dosya kısmında sizin eklediğiniz bir bilgi yok. Ve bu bilgi sizin için sakıncalı olabilir veya gereksiz bir bilgi de olabilir. Bu bilgiyi eklediğinizde ChatGPT web araması yaptığı için oradaki kısımda web aramasını yapacak ve sizin istemediğiniz bilgiyi buraya yazabilecek. Tabi bu da G P T kısmında sorulan soruları zora sokabilir veya sıkıntılı cevaplar doğurabilir. Canvas kısmını da kapatıyorum. Görsel üretim kısmını da kapatıyorum. Web araması kısmını da kapatıyorum. Şu an G P T'miz, yani basit bir G P T oluşturuldu. Ben daha sonrasında hemen burada oluştur kısmına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bu bir deneme olduğu için ben sadece ben olarak işaretliyorum. Kaydettim. Şu an G P T'mizi oluşturdu. Ayarlar kaydedildi. G P T'yi görüntüle diyorum. Görüntüle dedikten sonra az önce talimatımda dedim ya, bana elma hakkında hiç bilgi verme. Buraya bana elma hakkında bilgi verir misin diyeceğim. Şu an cevap verecek. Evet, yazdığı cevaba bakın. Sana yardımcı olmak isterim ama seninle yaptığım anlaşmaya göre elma hakkında hiçbir bilgi veremem diyor. İstersen başka bir meyve ya da farklı bir konuda bilgi isteyebilirsin. Talimatlar işte bu yüzden önemli. Bana yazdığım zaman elma hakkında bana bilgi verme diye direkt gördüğünüz üzere elma hakkında bana hiç bilgi vermedi. Bunu tabii daha doğal bir cevap daha doğal bir cevaba dönüştürebiliriz. Deriz ki bana elma hakkında bilgi verme ve buna şu şekilde cevap ver diyebiliriz. Elma değil de size armut hakkında bilgi vereyim gibisinden bir cevap verebilirsiniz. G P T oluşturma kısmımız bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.